Merhabalar, bugün yine kızımla beraber akvaryumumuzun başındayız. Ama artık akvaryumlarımızın başındayız dememiz lazım, değil mi?
Evet.
Çünkü iki tane akvaryumumuz var.
Evet.
Evet, daha önce hep bu akvaryumumuzun başındaydık. E, fakat ikinci yavrulama olduktan sonra artık yeni bir akvaryum ihtiyacı hasıl oldu ve şöyle bir akvaryum kurduk. Şimdi dişimiz doğumunu yaptı. Yine kırktan fazla yavru aldık. E, o yavruları da buraya ekledik. Şu an bu eski akvaryumumuzda beş haftalık yavrular var. Bir de dört beş günlük yavrular var. Hepsi beraber buradalar. Ee, yine bitkilerle beraber bu akvaryumumuzdalar. Bu kurduğumuz akvaryumumuza da hem dişi hem erkek balıklarımızı, lepisteslerimizi koyduk. Onunla beraber üç tane de yavruyu buraya koyduk. Şimdi bazı yavrularımız çok büyüdü, değil mi?
Evet.
İşte o büyüyen yavruları da buraya aldık. Mesela şuradan yakından çekmeye çalışayım.
Bu nerede?
Heh, mesela şu yavrular bak, ikisi orada.
Evet. Bir aşağı.
Bunlar diğer yavrulara göre biraz daha iyi büyüdüler. Onları da buraya aldık. Onlara bir şey yapmıyor diğer büyük balıklar. O yüzden buradalar. Artık diğer akvaryumda da, yani buradaki akvaryumda da büyüyen yavruları hemen bu tarafa aktaracağız. Bu şekilde burası bizim yavru akvaryumumuz olacak. Burası da büyük balıklar akvaryumu olacak.
Büyük akvaryumumuz.
Evet. Gençler olacak yani burası.
Burada büyüyecekler.
He.
Burada da küçüklere bakacağız.
Evet. Şimdi bu akvaryumu biz nasıl kurduk? Önce onu anlatalım. Öncelikle bu akvaryum ikinci el bir akvaryum. Biz uygun fiyata bulduk. İçinde işte pipo filtresi vardı. Biraz yem vardı. Işığı vardı. Isıtıcısı vardı. Hepsini beraber uygun bir fiyata halletmiş olduk. Bitkilerimizi de zaten budamış ve çoğaltmıştık. Oradan biraz bitki aldık. Buraya yerleştirdik, değil mi?
Evet.
Bitkiler bak ne kadar çoğaldı. Bir sürü oldu. Onları da eklemiş olduk. Biraz ne ekledik başka buraya?
Ne?
Ne ekledik?
Eklemiştik.
Salyangoz ekledik.
Salyangoz ekledik.
Salyangoz ekledik. Salyangozları görebiliyor musun? Görebiliyor musun salyangozları?
Birisi burada gitmiş filtrenin arkasına.
Filtrenin arkasına mı gitmiş?
Evet, gitmiş.
Neyse şu an yakında yok. Bitkilerin üstünde var biraz.
Birazcık da filtrenin arkasında var bir tane.
Şu yavru, yavru salyangozlardan var bitkilerin üstünde. Bir tane büyük salyangozları buraya koymuştum ben. Nereye gitmişler?
Büyük salyangoza ben buraya bunun altında olmuş olabilir.
Öyle mi? Tamam. Tamam. Çok gerek yok. Ha, vatozumuz da burada. Bir tane vatozu buraya koyduk. Bu filtrenin üstünde. Şurada yukarıda. Bir tane vatoz da orada. Diğer vatoz diğer akvaryumda. Böyle. Daha sonra e, biz bu akvaryumumuzu aldık. Güzelce yıkadık, temizledik. E, akvaryumcudan biraz kum aldık. Kumumuz yeterli değildi. O kumu güzelce yıkadık. Daha sonra akvaryumumuza dizdik. Taşları koyduk. Filtremizi falan koyduk. Tabii dinlenmiş sularımız vardı. O dinlenmiş sularımızı biraz ekledik. Değil mi?
Evet.
Daha sonra tabii filtremizi hemen çalıştırdık. O şekilde birkaç gün geçtikten sonra balıklarımızı da ekledik.
Evet.
Artık burası bizim büyük balık akvaryumumuz.
Büyük balık akvaryumumuz.
Yani buraya yavrularımız büyüdükçe buraya gelecekler.
Evet.
Çok güzel bir şey değil mi?
Evet.
Yani yavruları doğurtup büyütüyoruz. Sonra buraya alıyoruz. Şimdi böyle bak şimdi şöyle yapacağız. Şimdi burada şimdi yavrular burada doğduktan sonra buraya alacağız ya. Hatta bu yavru akvaryumun içerisine bir de yavrulama ünitesi yapmayı düşünüyoruz.
Olabilir.
Böyle dişinin güzelce yavrulayabileceği e, bir yavruluk gibi bir şey yapacağız. Ama o plastik yavruluklardan olmayacak. Yapmaya çalışacağız daha doğrusu. Bunun içerisinde dişi yavrulamayı yapacak, doğumunu yapacak. Daha sonra biz dişiyi tekrar bu akvaryuma alacağız. Yani doğum da yine bu akvaryumda olacak, yavru akvaryumunda olacak. Daha sonra artık buradaki büyüyen balıkları da tek tek alıp buraya ekleyeceğiz. Peki buradaki balıklar çok olursa ne yapacağız?
Ne yapacağız? Daha büyük akvaryum almamız lazım.
<laughs>
Alabiliriz de.
Ya ama yeter artık, daha fazla akvaryum almayalım çünkü.
Alabiliriz de.
Heh.
Bir de e, böyle bu akvaryumumuzu uzatabiliriz.
Ama daha fazla akvaryum alamayız çünkü.
Ya uzatabiliriz diyorum.
Ama uzatmayalım. Nasıl uzatacağız? Çünkü artık yerimiz kalmadı. Evet, yoksa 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 annem bizi evden kovacak.
Ya bu, bunu kesip uzatırız. Bunu da kesip.
Bu kadar akvaryum daha fazla alamayız.
He. Ben hayatta olmaz.
Değil mi? Seni hayatta kovmaz.
Evet.
Şimdi ama bak daha fazla akvaryum alamayız. O yüzden ne yapmamız lazım? Önce böyle çok büyüyen balıklarımız olursa onları arkadaşlarına hediye ederiz.
Evet.
Değil mi? Belki alan...
Zaten bir tane öğretmenim bir tane istemişti.
Bak bak.
Hafsa da istemişti.
Erkek lepistes nasıl dans ediyor bak.
Evet. La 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 la.
<laughs>
Döndü etrafında.
Evet.
Annenin peşinden de gidiyor.
Evet, nasıl dans ediyor, kuyruğunu sallıyor. Neyse. Böyle burada balıklarımız çoğalınca da arkadaşlarımıza dağıtırız.
Büyükler anne olacaktı değil mi?
İşte dişi olurlarsa anne olur. Onlar da büyük ihtimal dişi gibi görünüyor. Şimdi biz bu büyüyen balıkları arkadaşlarına hediye ederiz. İsteyen olursa satarız. Değil mi?
Evet.
Öyle. Bu artık böyle bir döngü sağlamış oluruz. Yavrular büyüdükçe buraya gelir. Bunlar doğurdukça oraya gider. İşte artık öyle ölürlerse de yapacak bir şey yok.
Ölürlerse de şu arka bahçenin oraya koyuyoruz.
Tamam.
Çünkü hepsini oraya koyduk biz.
Evet. Yeni akvaryumumuz bu şekilde. Sizi yeni akvaryumumuzda da tanıştırmış olduk. Şöyle tepesinde kapağı var. Filtre, bundaki filtre pipo filtre. Akvaryuma göre biraz büyükçe bir e, filtre var ama artık bununla devam edeceğiz. İdare edecek. Isıtıcısı yine elli wattlık bir ısıtıcısı var. Bitkiler yine diğer akvaryumdaki gibi benzer bitkiler. Oradan çoğaltıp buraya aktarmıştık. Öyle. Bakalım bundan sonra ne yapalım? Bu videomuz bu kadar değil mi? Başka senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet. Bir şey var da arkadaşlar bir de bir de böyle bir akvaryum aldığınızda çok ama çok çok böyle direkt koymayın anneye babayı.
Ne? Hı hı.
Bir de e, yavruları direkt koymayın yoksa öyle yiyor anne.
Hı hı. Evet, yavrular biraz büyüsün ondan sonra değil mi?
Evet.
Yavrularla anneyi yan yana koymayın.
Bir de şu kadar um, bir baba şuraya gel.
Bak bak salyangozu gördüm orada, bak görüyor musun?
Evet. Bir tane salyangoz. Öbür büyük de arkada.
Hı. Tamam, o zaman ne yapalım? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Çok görüşmek.
Hoşça kalın.
Herkese bay bay.
<laughs>